Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün adada bir kıpırdanma var. Zaten beklenen bir şeydi. Bu gece göreceğiz. Sabaha doğru bakalım ne olacak. Gelecek mi? doksanın altına gitseydi biraz korkulabilirdi. Biraz daha düşebilirdi. Şu an yükselişe geçti. bir nokta on beş civarı. Son bir on bir sıfır üçten bir sıfır üçe kadar düşen dolar bazında şu an bir on beşe geldi. Büyük ihtimalle bu gece iki sabaha doğru beş altı gibi yükseliş bekleniyor. Çok güzel alımlar, alım fırsatları verdi bu arada. Herkes yüksekten on küsürlerden aldığı için beklemek zorunda kaldı ama oradan satıp sekiz dokuz arasında çok gidip geldi. Çok güzel fırsatlar verdi aslında. Çok güzel yapacağını yaptı yani Cardano diye düşünüyorum.
Aynen, çok doğru düşünüyorsun abi. Yani çok süper alım satım fırsatı verdi. Ee, şöyle ben şunu düşünüyorum. Gece, yani birçok kişi bunu düşünüyor, aynı şeyi düşünüyor. Gece e, iki gibi üç gibi yine bir yükseliş yapılabilir deniyor. E, kesinlikle bu yatırım tavsiyesi değildir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hani bize aldınız yok, siz aldırttınız yok şey yaptırdınız demeyin ya da aldırtmadınız demeyin. E, biz sadece fikrimizi söylüyoruz. E, gece iki gibi üç gibi bir yükseliş e, gösterebilir. ADA için söylüyorum bunu. Çünkü e, sürekli düştü, işte çıktı. Bugün fırsatı verdi. Aynı zamanda e, şöyle bir durum var. bir sıfır beşe Burak abinin dediği gibi bir sıfır üç bir sıfır beşten geri döndü ADA. E, şu anda bir sıfır bir on beşlere oturdu. Eğer e, zaten bizim direnç noktamız bir ondu, destek noktamız bir ondu. Bunu kırarsa e, iyi olur ve burada kapatırsa eğer hani saat başı bir takip ediyoruz. bir on beşte kapatırsa çok iyi olacak. Çok iyi yerlere geleceğini düşünüyoruz. Yani benim görüşüm eğer hani bir on beşi kapatıp bir yirmiye geçerse bir elli neden olmasın diye düşünüyorum.
bir elli olursa bizim dolarda şu an yedi elli beş fiyatı var. Direkt kendini on bir nokta otuz iki atacak gibi duruyor.
Daha da yukarı çıkabilir bence.
Bekliyoruz zaten yukarı çıkmasını.
Ya asıl bizim e, direnç noktamız bir yetmiş. Yani e, on ikinin de T L bazında on ikinin de üstüne geliyor bu. on üç lira falan geliyor hemen hemen. E, eğer bir yetmişi kırarsa yani e, iki buçuk dolar gibi gözüküyor. iki, iki buçuk dolar gibi gözüküyor. Burak abi sence ne diyorsun abi bu bir yetmiş direncine?
bir yetmişi gördüğü anda direkt iki atar kendini zaten. Dirençler hep bir buçukta duruyor. Büyük, öbür direnç büyük ihtimalle ikide duracak gibi.
Bence de, ben de öyle hissediyorum abi. E, abi peki e, diyelim bir yani hemen hemen sekiz yetmiş dokuz buçuklara geri geldi fiyat diyelim. Sence e, yukarı mı atar kendini yoksa o seviyelerde birkaç gün daha kalır mı? Yani senin buradaki yorumunu ben öğrenmek istiyorum.
Nereye bazında konuşuyoruz şu an. Zaten bir dokuzu geçerse on direkt ona çıkabilir. Geçen yaptığı gibi. Bugün zaten sekiz sıfır ikiden bir anda fırladı. Sabah geride sekiz, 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 dokuza geldi. Şu an bir lira çıksa direkt onlara atar.
Ben de öyle düşünüyorum çünkü hani bir anda çıkmasının adanın e, hep zaten böyle oluyor. Bu ada e, bakarsanız e, hep bunu görüyorsunuz. Bir anda düşüş, bir anda çıkış. Yani
Grafik destek noktası daha önce söylemiştik. sekiz altı yüz dokuz iki yüz arası. Şu an şu anki destek sekize kadar düşüyor. sekiz civarında gidiyor. Ondan sonra kendi yine sekiz seksene atıyor zaten. sekiz seksen dokuz iki yüz arasına gidip geliyor. Destek noktası orası zaten. Ama çok güzel alımlar verdi. Bunu değerlendirenler videoyu görmüştü büyük ihtimalle. Destekte kalıp da bekleyenler, bir arkadaşımız da demiştik zaten. Yüksekten aldı. Onlar da bekliyor. Ama şu an beklemekte fayda var.
zaten En önemli kısım da bura abi zaten. Panik satış yapmamak. Hani sabırsız olmamak. Yani olduğunuz zaman zaten her şey kaybettiniz zaten. Sabırsız bir kişiyseniz ya bu iş kripto para işine girmeyin ya. Dostlar bu arada şunu ben ba- e, de- değinmek istiyorum. Hani biz burada emek veriyoruz, işte konuşuyoruz, grafik çalışıyoruz, analiz çalışıyoruz. Her videoda değiniyorum buna. Yani işte editlemesi olsun, işte bilmem nesi olsun, osu busu olsun. İnan emek harcıyoruz. Bakın dostlar, sadece şu videoyu çekebilmek için inan bazı şeylerden feragat edip buraya geliyoruz. Yani sadece sizden tek ricam beğenip yorum yazmayı, işte e, yani geçmeden izlemeyi şey yaparsanız, dikkate alırsanız sevinirim. Yani sizleri sizlerle büyü.
Ya, olumlu olumsuz yorum yazın, sıkıntı yok.
Ha, tabii tabii.
Olumlu da yazın, olumsuz da yazın.
Aynen, eleştiriye biz kesinlikle açığız. Ve zaten e, yorumlarınız kesinlikle silinmiyor. Bizler tarafından kesinlikle silinmiyor. E, şöyle bir durum var. Kötü bir yorum ya da küfür gelince büyük ihtimalle YouTube siliyor bunu. Biz ellemiyoruz. E, ki yorum, yorumlarınızda yanıtlar, işte yanıt veriyoruz. Her türlü elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Aynen.
ADA Coin T L'ye hareketliydi. Yine aynı senaryoyu görüyoruz gibi.
Ya zaten hani grafiğe de bakarsak, eskilere de gidersek yine aynı şeyi görmüş olacağız arkadaşlar. Yani inanın yani ee, hep aynı senaryoyu tekrarlıyor.
Evet. Bu, hep diyoruz uzun vadede düşünün. Benim arkadaşım bir gün bana iki tane coin al dedi. otuz bin liraydı o zaman Bitcoin. Yok dedi, ne işim var dedim. iki bin, otuz, otuz bin T L'ydi o zaman şartlarla. Yok lan dedim. Şimdi tanesi dört yüzü gördü yani, düşünebiliyor musun?
Ya yani tamamen uzun vade.
Uzun vadede düşüneceksiniz. üç yüz elli dört yüz bin ise dört yüz bini gördü. Bundan belki üç sene sonra trilyona konuşacaklar. Dolar fiyatı da çok etken aslında burada. Çünkü bu bir buçuk dolar, bir dolar. Dünyada bir.
Hı hı.
Ama bizim paramız T L bazında çok para yapıyor. Merkez Bankası yıl sonu için yedi seksen civarı demiş doları. Hatta yedi buçuğa kadar düşebilir demişti. Bakalım yıl sonu ne olacak?
Yıl sonu büyük beklenti var. E, Burak abi son bir yorum var. Bize gelen bir yorum var. İşte e, yorumda şey yazıyor. Yıl sonu on dolar, hani herkes de on dolar diyormuş. İşte yok yazılar okuyormuş falan filan. Abi senin yorumun ne? Yıl sonu on dolar diyorlar ama hani bir, bir fiyat vermek gerekir mi abi? Yıl sonu öyle bir fiyat aman aman şey yok sekiz dolar olacak, yok dokuz dolar olacak diye denebilir mi?
Kimsenin bilme şansı yok.
Hı hı.
on dolar dediğin zaman işte seksen lira. İnsan çok hoşuna gider o öyle fiyat olması.
<laughs>
Böyle öyle fiyatlara hoşuna gider tabii. Mesela bu kaçmış? Hemen şuradan adaya bakalım. Doları kaç, kaç dolar? üç ay önce on dört sentmiş. Ocağın, Ocak üçte, üç Ocak'ta on sekiz sent. bir dolar olduğu gün, bakın bir dolar olduğu gün Şubat'ın on dokuzu olur mu? Ondan sanmıyorum ama. Ama kalbim tabii ister olmasını. Herkes bir ister.
Evet bize.
Herkes bir bağlantı yaptı.
Ama hep kazanacağım diye de bir şey yok işte. Bu coinler böyle.
Evet.
BIST trendi böyle. Dolar alırsın, euro alırsın, altın, gümüş her şey böyle.
Evet.
Bakır. Hepsinde bir risk var. Uzun vade düşündüğünüz zaman hiçbir zaman zaten zarar etmiyor.
Çünkü kafan rahat oluyor.
Kafan rahat. Çünkü ama ne diyoruz biz? Kenara gözünden yani ihtiyaç olmayan para, kenara koyduğun para. O parayı unutacaksın. O paradan para kazanabilirsin.
Hı hı.
Sen ihtiyacın olan parayı hadi ben tutayım burada. Bir hafta, bir haftada voleyi vurayım. Parayı ikiye, üçe katlayayım, bir buçuk kat yapayım. Öyle bir şey tutturmak çok zor. Nadir.
Hı hı. Evet.
Bununla dikkat edilmesi gerekiyor.
E, abi şimdi biz zaten e, bizim aslında odamız geceydi. Hani gece için konuşacaktık. Yine ileriye dönük olarak konuştuk. E, yavaş yavaş toparlayalım. Yani toparlayabilirsek iyi olur. Hani son söyleyeceklerim varsa, hani demek istediğim şeyler varsa.
Herkes beklesin, görsün. Bakalım ne olacak. Senaryoları göreceğiz.
Hı hı.
Neler gerçekleşecek. Hep beraber bu gece göreceğiz. Hafta sonu cumartesi, pazar iki üç gün bakalım ne olacak.
Evet.
Herkes sabır etsin biraz.
Evet, kesinlikle biz de hafta sonu bekliyoruz. Hani gerçekten bekliyoruz. Kalpten bekliyoruz. Yani hepimiz. Ee, umarız ki yani inşallah ki e, fiyatlar yukarı çıkar da herkes mutlu olur. Yani ki mutlu olamayanlar al, almayanlar olacak büyük ihtimalle. Ee, dediğimiz gibi sabırlı olmayı unutmayın. Ee, sakın panik satışları yapmayın. Ee, ve bizi dinlediğiniz için gerçekten çok hani teşekkür ederiz. Ee, hani sizlerle büyüyeceğiz. Ee, yorumlar geliyor, beğeniler yine geliyor ama sizden tekrar yani kapanışta da bunu söylemek istiyorum. Tekrar tekrar beğeni, yorum ve takip etmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Yani zaten hani burada sallamasyon bir şey yapmıyoruz. Elimizden ne geliyorsa, nasıl görüyorsak, biz nasıl alıyorsak, nasıl satıyorsak sizlere bunu yansıtıyoruz. Lütfen bizlere takipte kalın. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.